Adıyaman'da 70 yıllık ciğerci Abuzer Usta'nın yerine geldim.
Pekmez.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş buldum. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş buldum. Ciğerler geldi mi abi?
Evet abi.
Taze taze.
Evet abi.
Ne ciğer abi bu?
Kuzu.
Kuzu ciğeri.
Kuzu, dana.
Hı hı.
Karışık.
Kuzu dana karışık.
Evet.
Sadece ciğer mi var abi sizde?
Ciğer bir de akciğer kavurmamız var. Adıyaman yöresel yemeği. Akciğer kavurması.
Hı hı.
Şu Adıyaman yöresel yemeği bu.
Bu da sizin yapımınız.
Bunu akciğerden, dana ciğeri ya da kuzu ciğeri.
Hı hı. Evet.
Onu sakatatçılardan alıyoruz. Temizliğini yapıyoruz. Boğaz kısımlarını falan alıyoruz. Ondan sonra kıyma makinesinde çekip iç yağıyla beraber burada odun ateşinde pişiriyoruz.
Şahane abi.
Evet abi. Yiyenlere afiyet olsun.
Sadece iki çeşit mi var abi?
Evet abi.
Normal ciğer ve
Karaciğer ve akciğer.
başka çeşitin yok.
Yok, buranın konsepti böyle abi.
Hı hı.
Abi biz de Abuzer ustamız vardı. O da şu an rahatsız olduğundan dolayı ben de yardımcı oluyorum.
Evet.
Ben normal mesleğim kasap.
Evet abi.
Ha ben de şu an işte arkadaşlar yardımcı oluyorum. Bu ciğer konusunda işte. İyi yani ya, güzel.
Şahane abi. Kaç yıl oldu abi meslekte?
Benimki abi kasaplık mesleğim. 43 yaşındayım, 6 yaşından beri yapıyorum işte abi. Artık hesabını sen çıkar kaç sene olduğunu. Ama işte zaman, sektör bazen böyle bu tarz işlerde de gelip yardımcı oluyoruz yani abi. Elimizden geliyor Allah'a çok şükür.
Çok iyi.
Siz nasılsınız?
Hamdolsun abi, devam.
Siz nasıl gidiyor?
Çok şükür abi, iyi diyelim, iyi olsun.
Sağ ol abi.
Sabah kaç açarsın abi?
Abi saat 12'de servise başlıyoruz.
Öğlen 12'de. Hı hı.
Evet, saat 3-4 gibi de abi malzememiz bitiyor, kapatıyoruz. Çünkü bunlar günlük yapılan bir şey. Hani akciğer de kalsa olmaz, karaciğer de kalsa olmaz.
Hı hı. Günlük bu işletme 4 saat açık o zaman.
Günlük. Evet. Evet abi, 4-5 yani 5 saati bulmuyor.
Anladım.
Öyle yani abi. Getir canım. Abi da fırıncımız ateşimizi getiriyor. Getir. Getir, getir, getir. Bugünkü ayranı içtin mi? Git bir ayranı da iç. Heh.
Sadece ciğerde dürüm mü var abi? Porsiyon da veriyor musun?
Porsiyon da veriyoruz ama genellikle dürüm.
Dürüm mü tüketiliyor burada?
<clears throat> Evet. Şöyle abim.
Güzelce ikiye yardım. Bir dürüm.
Hafif biraz sulu kalması lazım ciğerin.
Hı hı.
Çok piştiği zaman.
İsteğe göre yapıyorsun abi.
Yani isteğe göre de hani buranın hep aynı ya. Hani bir isteyen de soğansız olsun, acısız olsun. Diğer şeyler hep aynı abi. Ha şöyle soğan, maydanoz,
Sumak salatası geldi. Güzel baharatlar geldi.
kimyon, sumak, toz biber. Şöyle abim.
Sardım, helal olsun. Tamam. Ustam dedi güzel bir de kavurmanın tadına bak dedi. Bu şekil Adıyaman pidesine veriyorsunuz değil mi abi?
Evet abi.
Güzel yine.
Yani il dışında olup bu çekimi gören abilerimiz, kardeşlerimiz de bize hakkını helal etsin. Belki nefsi çeker.
Artık ilk uçağa, otobüse binip buraya gelmeler lazım.
Abi. Ha şöyle bunlara da aynen abi. Tuzunu,
Hı hı.
toz biber. Bu ilacı kimyon.
İlacı kimyon değil mi abi bunun?
Sumak, evet.
Ustam eline koluna sağlık.
Sağ ol kardeş, afiyet olsun. Ah.
Eyvallah. Güncel fiyatlarımız ne durumda abi?
Kavurma 50 lira.
Evet.
Ciğer de, evet tam.
Tam ekmek mi? Hı hı.
Ciğer de 90 lira.
Ciğer 90 lira.
Evet. 4 şiş ama atıyoruz abiminkini 5 şiş yaptık.
Kaç gram oluyor 4 şişte ortalama?
O gramaj bilmiyoruz. Göz kararı doğruyoruz. Onun gramı olmuyor abisi.
Anladım. Hı hı.
Göz kararı doğruyoruz.
Peki bu videoyu izleyenler seni nasıl bulabilir abi? Yerin nerede?
Beni bulan bulur abi ya. Ben kasap Zeynal, evet.
Öyle mi? Hı hı.
Yani.